Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Can bahçeye geldi. Bu anneannesinin bahçesi oluyor. Yok pardon, babaannesinin bahçesi <laughs> oluyor. Can, domates var mı?
Anne.
Anne.
Ayağım takıldı.
Ayağım mı sıkıştı? Gel bakalım bu tarafa. Ne var bahçede? Evet, görüyorsunuz.
Anne.
Anne.
İki, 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 vardı.
Ne vardı? Bir tane biber koparır mısın bize bakalım?
Bebe nerede burada?
Evet.
Bakın.
Ye bakalım, acı mı tatlı mı?
Tatlı.
Tatlı biber mi?
Hı hı.
Babaanne ekmiş bunların hepsini, biliyor musun? Güzel olmuş mu bahçesi?
Hı hı.
Domatesler nerede? Domateslerimiz tam olmamış daha. Şurada fasulyelerimiz var. Burası domates.
Burası biber. Oh.
Can, acı mı?
Hı hı.
Nasıl, güzel mi?
Değişik. Acı birazcık tatlı.
Evet. Orada ne var Can? Mısırlarımız var biraz. Evet. Şurada incir ağacımız var. Nasıl Can? Bakayım, güzel mi?
Hı hı.
Tatlı biber değil mi o ya? Evet. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Oy.
Oy. Beğendin mi? Oy. <laughs> Can kaydı, düştü biraz.
Evet, ben düştüm.
Ya nasıl düştün sen?
Evet, burada düştüm. Evet. Bana nerede?
Samet, buraya gelsene.
Geldim. Sen kaçtı, sen unuttun.
Evet, unutmuş. Hadi gelin bu tarafa geçelim.
Hadi.
Anne.
Bakın.
Hadi çık. Oy, ben düşüyordum.
Can annem düşüyordu.
Ya ne yapıyor?
Taka. Taka. Taka.
Bu mısır ne yapıyor sana ya? Tuttu mu seni mısır? Domatesler olmamış değil mi? Daha yeşil yeşiller.
Baba. Kaka.
Gözüne dikkat et.
Baba.